Buket, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Almanya'daki Sen programımızın ikinci konuğu olarak tekrar hoş geldin diyor. Ve sana öncelikle eğitim ve kariyer hedeflerinden başlayarak sana bir takım sorularım olacak. Öncelikle bana kendini tanıtır mısın?
24 yaşındayım. ODTÜ Felsefe'den mezun oldum. Sonrasında Leipzig'e master yapmaya geldim. Şu anda hala devam ediyor. Ekim'de buraya geldim. İkinci dönemimdeyim.
Peki neden felsefe okumayı tercih ettin?
Aslında şöyle oldu. İlk hedefim kesinlikle ODTÜ'de okumaktı. Ne okuyabileceğim hakkında düşünüyordum. Sosyoloji ve felsefe en iyi seçenekler arasındaydı. Çünkü daha çok sosyal bilim veya da humanities denilen felsefe alanında okuyabilirim gibi gelmişti o sıra. İkisini de tercih olarak yazdım. Felsefe oldu sonrasında ve felsefeyi okumaya başladım. Yani felsefeden bayağı keyif alıyordum zaten lisedeyken de. Ders olarak çalışması çok zevkliydi benim için. <laughs> O yüzden keyif alarak okudum.
Felsefe eğitiminin sana kattığı en önemli değerler neler oldu?
Teknik açıdan kesinlikle okuma becerisi kazandırması oldu. Çünkü ilk başladığımız sene içerisinde eski metinler okuyoruz. 16. 17. yüzyıldan metinler okuyoruz ve gerçekten ağır dilleri var. Çok felsefi problemlerle de uğraşması ilk başta çok zor olabiliyor ama sonrasında yavaş yavaş bunları çözümlemeye, üzerine düşünmeye başlayabiliyorsun ve bu bir beceri bence bir yandan ve bunu da felsefe eğitimi sağlıyor diyebilirim. Çok iyi bir şekilde metinleri yorumlamaya başlıyorsunuz ve üzerine düşünebiliyorsunuz. Onun dışında tabii ki de <laughs> teknik açıyı bir kenara bırakırsak tüm algımı değiştirdi diyebilirim. Çünkü dünyaya bakışını, her şeyi bir anda sorgulamaya yol açıyor yani ve bir yandan bunun tabii çok yıkıcı bir etkisi de var. Her şeyi farklı bir gözden görmenin üzücü <laughs> bir tarafı da var. Bir yandan da tabii çok keyifli. Çünkü tüm algı, tüm sorular, tüm her şey değişiyor. Bunu keyifli buluyorum açıkçası ben.
Sosyal antropoloji alanında master yapmaya nasıl karar verdin?
O da şöyle oldu. Aslında dediğim gibi sosyolojiyle her zaman bir ilgileniyordum diyebilirim. Sonrasında felsefe okurken sosyal antropolojiye de merak duymaya başladım. Bu alanda kendi başıma okumalar yapabildim. Sonrasında master programlarına bakıyordum ve bu alanda aslında felsefeden eğitim almış biri olarak bunu sosyal antropolojiyle birleştirebileceğimi düşündüm ve o alana doğru biraz merakım ilerledi. Sonrasında başvuru yaptım ve o şekilde kabul alınca buraya geldim. Sosyal antropolojinin tabii kattığı şeyler de felsefeden çok farklı. O yönden de felsefenin veremediği şeylerin açığını kapattığını düşünüyorum. O yüzden bu tarafa doğru ilerledim.
Şimdi biraz daha gelecek hakkında konuşalım. Gelecekteki kariyerinle ilgili ne gibi planların var?
Kesinlikle öncelikle en kısa vadede yüksek lisansı başarılı bir şekilde bitirmek, <laughs> tezimi yazabilmek, burada Leipzig'te çalışma yürütmek. Ondan sonrasında yani sosyal antropoloji çalışmayı seviyorum şu anlık en azından. <laughs> Ve tezimi başarılı şekilde yazarsam sonrasında doktora yapmayı isterim. Ama tabii Leipzig'te olmasına da gerek yok. Başka yerlere de her zaman gitmeyi isterim.
Biraz da vize sürecinden, buraya geliş hikayenden konuşmak istiyorum seninle beraber. Buraya gelmeden önce vize sürecinde ne gibi zorluklar yaşadın? Bunlardan biraz bahsetmek ister misin?
Evet. <laughs> Ya herkes gibi ben de epey zorlandım. Çünkü bekleme süresi çok uzun. Bence en büyük sıkıntı burada bu. İnsanı çok büyük böyle bir kaygıya sürüklüyor bu. Çünkü her şeyi bir yandan buna göre planlıyorsun ve gidecek miyim sorusu her zaman insanı anksiyeteye sürüklüyor. Ya da gidemezsem ikinci plan olarak ne yapmam gerek? Planını da yapmak, yani B planını yapmak gerekiyor. O yüzden de bence bu kaygıyla baş etme kısmı çok zordu benim için. Yani elimden geldiğince o belgeleri tam anlamıyla düzgün <laughs> vermeye çalıştım. Buna dikkat ettim diyebilirim. Onun dışında bu kaygıyla baş etmeyi öğrenmek lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Leipzig'e yerleştikten sonra, yani buraya yerleştikten sonra yaşadığın en büyük zorluklar neler oldu senin için?
Öncelikle kış mevsimi oldu. <laughs> Çünkü tamam yani kış güzel, Ankara'da da çok farklı değildi. Yani kışlar sert geçiyor, soğuk oluyor. Ama buradaki saat değişimi çok etkiledi beni. 3'te, 3.30'da falan hava kararıyor ve bir anda gün bitiyor. Herkes evine çekiliyor veya yurduna çekiliyor. Böyle olunca ben açıkçası çok şaşırdım ve kendim buna adapte olmaya çalışırken de biraz sıkıntı yaşadım. Sanırım ilk başta en zoru bu oldu. Öncelikle şu anda da parkta olduğumuz için gözlemleyebildiğim en büyük fark şey olabilir: spor faaliyetlerinin burada çok aktif olması. İnsanlar sürekli bisiklet sürüyor, paten sürüyor, kaykay, yani bulabildikleri her aktiviteyi yapmaya çalışıyorlar olabildiğince. Bence bu en büyük farklardan birisi olabilir. Bizde de maalesef ki bazen imkanlar buna el vermiyor ve de belki bu kadar bir alana da sahip değiliz, bu kadar yeşil alana sahip değiliz. Gördüğüm en büyük farklardan birisi bu oldu. Onun dışında da pazar günleri tabii kapalı mağazalar, süpermarketler. O yüzden de her tür şeyi planlamak gerekiyor önceden. Sonrasında şaşırıp hayal kırıklığına uğramamak için. <laughs> Sanırım yürüyüşler olabilir. <laughs> Almanlar genel olarak yürümeyi çok seviyorlar. Trekking yapmayı seviyorlar. Ben de gerçi bunu tam anlamıyla bir kere yaptım ama yani normalde çok yapacağım bir şey olmamasına rağmen hoşuma gitti. Doğayla iç içe olmak ve doğanın bambaşka taraflarını, Almanya'nın doğal güzelliklerini görmek çok keyifliydi. Bunu burada yapmaya daha meraklı olduğumu fark ettim.
Güzeldi yani, buna uyum sağladım bence <laughs> bir tık. Dil bariyerim evet var. Buraya geldiğimde Almanca bilmiyordum. Şu anda öğrenmeye çalışıyorum ve kısa sürede öğrenebileceğimi çok sanmıyorum ama yine de anlamı açısından biraz ilerledim. Açıkçası ben arkadaş edinirken pek zorlanmadım. Çünkü üniversite çevresinde olduğum için kendi yaşıtlarım olsun, kendi sınıf arkadaşlarım olsun bir şekilde o ortak zemini bulabildik konuşacağımız ve bir yandan da üniversitenin toplulukları var ve onlar da international öğrencileri bir araya getiriyor. Bir sürü etkinlik yapıyorlar. İşte bu bahsettiğim o trekking etkinliği de aslında öyleydi. Bu sayede gerçekten şansıma çok iyi insanlarla tanıştım ve şu an en mutlu olduğum Leipzig'e dair şey arkadaşlarım olabilir gerçekten. İyi ki varlar. <laughs> Master kısmında Türkiye'de çok bilmiyorum hani şu an nasıl ilerliyor. Pek buna hakim değilim ama lisans hayatından bahsedebilirim. Daha bence okumalar ve ödevler çok yoğun oluyor. Haftanın her günü yapacak bir şey oluyordu. Her zaman yazacak bir şey var ve sınavlar bir kere başlıyorsa bitmiyor asla dönem sonuna kadar. Burada çok öyle değil. Burada daha bence bir rahat hissettirdi bana. Bu master olmasıyla da alakalı olabilir gerçi ama ödevlerimiz dönem bittikten sonra veriliyor ve o süre içerisinde ödevlerimizi ikinci dönem başlama süresine kadar yazabiliyoruz. O yüzden bu sistem çok farklı mesela. Türkiye'de böyle bir sistem hiç görmedim. Yoğunluğu ama bence kesinlikle Türkiye'de çok daha fazla diyebilirim. Henüz <laughs> daha farklı bir kültür inceleyemedim çünkü şu an sadece İngilizce ve Türkçe biliyorum. Hani başka bir dil biliyor olsaydım belki bu şansı elde edebilirdim ama ileriki zamanlarda belki farklı diller öğrenerek bunu elde edebilirim diye düşünüyorum. Yani Türkçe ile tezimi yazmayı düşünüyorum, Türkçe bilerek. <laughs> Günlük hayatımda en büyük etkisi argümentatif tartışmalar yapmaya çalışmama sebep oldu diyebilirim. Mantık hatası yapmak istemiyorum. Karşı tarafla entelektüel bir tartışma içerisindeysem özellikle veya da karşı tarafın tutumunu, bulunduğu pozisyonu sorularla sorgulamak istiyorum daha çok ve bu şekilde sanırım en büyük etkisi oldu diyebilirim. Daha çok sanırım eğer hava güzelse arkadaşlarımla dışarı çıkmak bana keyif veriyor. Parka gitmek, beraber piknik yapmak veya başka bir şehire gezip o şehrin neler, o şehirdeki yine konuşamadım. <laughs> Evet, seyahat etmeyi seviyorum.
Seyahat etmeyi severim.
Özellikle şimdi bilmediğim bir yerde olduğum için çoğu şehrini görmedim ve o şehirleri daha çok keşfetmek istiyorum vaktim olduğu kadarıyla. Boş vaktimde olabildiğince bunları yapmaya çalışıyorum. Tabii bir yandan da çalışmalar devam ediyor. Okumayı seviyorum. Kendi ek olarak yapmak istediğim okumaları okuyorum. Daha çok resim yapmak istiyorum ama motivasyon çok bu konuda bulamıyorum bu sıralar. Bu şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. İkinci el <laughs> marketleri olabilir. <laughs> Çünkü <laughs> Evet, evet.
Vintage marketlerden bahsediyorsun.
Çünkü gerçekten çok güzel şeyler var. Ev eşyası olarak da, kıyafet olarak da. Bu Türkiye'de çok yaygın değil maalesef. Yani online olarak uygulamalar da var ama böyle bu pazar anlamında çok fazla yok. Burada bence bu çok keyifli oluyor. Yani Almanya'nın herhangi bir yerinde de oluyor. Leipzig'te de daha bu hafta keşfettim ve çok keyifliydi. Onun dışında da Plagwitz'i seviyorum. Daha gençlerin takıldığı bohem bir <laughs> yer. Onun dışında da tabii ki de doğal bence güzelliği Leipzig'in çok güzel. Parkları, gölleri çok huzurlu hissettiriyor. O yüzden bu alanlara da sık sık gitmeyi seviyorum. Kendimi nerede görmek istiyorum? <laughs> Sevdiğim işi yaparken görmek istiyorum. Yani kendimi mutlu bir şekilde, olduğum yerden mutlu, olduğum kişiden mutlu olarak mutlu görmek istiyorum kesinlikle. Nerede olduğum çok da önemli değil bence. Almanya'da da olabilirim, başka bir yerde de, Türkiye'de de olabilirim ama gerçekten sevdiğim işi yapmak, olmak istediğim kişiye erişmek istiyorum. <laughs>
Çok teşekkür ederim Buket programımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Buradan Almanya'ya gelmek isteyen insanlara ne gibi önerin var? Neler söylemek istersin?
Göçmen olmaya hazır <laughs> olsunlar diyebilirim. <laughs> Zorlukları var ama bence çok farklı bir deneyim ve insanı çok geliştirip büyüten de bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Ve önemli bence bir hayatın parçası.
Buradan kanalı izleyenlere abone olmasını, yorum yapmasını isteyebilir misin? Rica etsem.
<laughs> Tabii ki de <laughs> lütfen abone olun, <laughs> beğenin ve daha çok izleyin. <laughs> Ben teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.